Evet arkadaşlar, ikinci render motorumuz Enscape, inceleyeceğimiz Real Time Render motorlar sıralamasında 2020'de ve 2021'de en iyi render motoru seçilen render motorları arasında giren bir render motoru arkadaşlar. Giderek yükselen bir render motoru ve Chaos Group tarafından, yani vray Render tarafından satın alınan ve kendi bünyesine katılan bir render motoru. İlerleyen dönemlerde Enscape'in de farklı şekillerde kendini göstermesi bekleniyor arkadaşlar. Çünkü daha önceki dersimizde birinci bölümde göstermiş olduğum derste V-Ray Cosmos'da bulunan kaliteli modeller ve kaliteli kaplamalar Enscape kütüphanesine gelirse Enscape'i kimse tutamaz. Gerçekten çok kaliteli bir render motoru olma yolunda ilerliyor. Çünkü real time render motorlarında bayağı pasta payının büyük bir kısmını sektörde gördüğümüz kadarıyla kapma yolunda ilerliyor arkadaşlar. Biz bundan önceki dersimizde birinci bölümümüzde V-Ray Render'ı eklemiştik. V-Ray Render ile ilgili ışıklarımız burada duruyor. Onları silecektim ama neyse dursun. Burada Enscape menüsünde siz Enscape'deki Enscape Start butonuna bastığınızda arkadaşlar bu kısım gelir. Bakın. Enscape'de ne demiştik biz V-Ray Render'da? Buradan bir render aldığımızda arkadaşlar tekrar bir daha buradan render alacağımız zaman sahnenin yönünü değiştirip teker teker ayar yapmamız gerekiyordu. V-Ray Render'da öyle bir durum söz konusu. Real time olmadığı için. Fiziksel işlemi yaptığı için. Ama bunda öyle bir durum yok. Bunda siz alıyorsunuz bu şekilde ayarlar göz simgesine tıklıyorsunuz. Göz simgesinden de exposure'ı açarak şu şekilde ortamı aydınlatıp render butonuna basıp render alıyorsunuz. V-Ray niye böyle çalışmıyor? V-Ray çünkü içerideki sağdan soldan pencerelerden eklemiş olduğunuz veya ortamdan gelen ışık kaynaklarını hesaplayarak bir hesaplama kısmına sokuyor arkadaşlar. O hesaplama neticesinde size render veriyor. İşte o hesaplama süresi çok uzun sürdüğü için bu şekilde devam ediyor. Biz normalde V-Ray Render'da 10-15 dakikada render alırken, yani 1K diyelim render alırken burada 30 saniyede 4K render alıyoruz. Mesela göz simgesine bastık. Output kısmından Ultra HD kısmına işaretledik. Bakın böyle bir kısmı render almak istiyorum. Render butonuna şuradan bastım. Şu render motorları kısmından kaydet dedim. Bakın arkadaşlar. Tabi burada kaplama ayarları ve çeşitli ayarlar yapmamız gerekiyor. Onlar bazı yerleri kısıtlı. Render bakıyorsunuz 10 saniyede bitti render. Gördüğünüz gibi.
Şimdi harcadığımız zaman ve tasarım ilişkisine bağlı olarak render motorlarını gerçekten güzel seçmemiz gerekiyor. Yani orada şimdi biz burada mesela işte müşteriden tadilat geldi. Tadilat esnasında değiştirdiğiniz nesnelerin anında real time'da değişecek olması veya tasarım zamanına zaman ayıracak olmanız bizim önde tutuyor. Çünkü ben render'da ayırmış olduğum 2 saatlik 3 saatlik zaman dilimini bu sefer tasarımda ayırabilirim. Tasarımda ayıracağım zaman dilimi daha fazla olduğu için render'ım daha kaliteli ve daha efektif çıkaracaktır. Yani burada bakın hani clear diyeceğimiz daha böyle soft bir render kullanarak, yani render ekranı kullanarak daha kaliteli render alacağız arkadaşlar. Aynı zamanda Enscape'in de kendi kütüphanesi mevcut. Enscape'in de kendi kütüphanesine girdiğimizde gelen kütüphane kısmından çeşitli render motorlarına ait, yani Enscape'e ait modeller bulabiliyoruz. Bakın burada işte aksesuarlar kısmına girdiğinizde, şuraya geldiğinizde arkadaşlar, buradan istediğiniz aksesuarı alıp tekrar yine proxy olarak mesela şuraya bırakıyorsunuz. Bıraktığınızda render kısmına gidelim. Görüyorsunuz bu şekilde şu kola kutusu direkt aktif oluyor. Şu vray Render'ın malzemesi olduğu için burada gözükmüyor. Çünkü V-Ray'e ait, vray render modunda gözükecektir. Bu Enscape'e ait olduğu için direkt Enscape render motorunda bu şekilde gözüküyor arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Burada stabil olarak 2022'nin de render motoru gözdesi Enscape gözüküyor. Çünkü getirmiş olduğu bazı yenilikler ve V-Ray ile birleşmesi Enscape'in de gidişatını kolaylaştırıp ve hızlandırıyor arkadaşlar. Üçüncü bölümde ise D5 render motorunu göstereceğim. Yine V-Ray'de yapmış olduğumuz gibi Enscape'de de siz yine pencerelerden ışık desteği verebilirsiniz. Tabi burada hangi render motorunu kullanırsanız kullanın, tasarım öğesi çok ön planda olduğu için kullanılan modellerin kalitesi, tasarım öğesinin ön planda olması, nasıl bir tasarım yaptığınız, nasıl bir destek aldığınız çok önemli olduğu için bunlar önemli konular arkadaşlar. Dışarıda da e-işler var gördüğünüz gibi. E-işleri kullanarak da Enscape içerisindeki aydınlatmayı yapabilirsiniz. Birçok ayar ve durum söz konusu arkadaşlar. Arkadaşlar burada hazır konusu açılmışken 3D eğitim setlerinde biz Ramazan bayramı sonuna kadar bütün eğitim setlerini 99 TL'ye indirdik. Yani 100 TL'ye indirdik. Şurada kurslar kısmına girdiğinizde arkadaşlar bakın burada ana sayfada da var. Şöyle geri gelelim arkadaşlar. Bakın burada 99 TL olmak üzere hepsi 99 TL'den devam ediyor. Enscape'i, V-Ray'i, D5'i, Twinmotion'u 100 TL'den alıp dersleri izleyip kendinizi geliştirebilirsiniz arkadaşlar. Burada çok detaylı anlatımlar var. Bu anlatımlar sayesinde sizler de kendinizi geliştirebilirsiniz. İkinci bölümde D5 render motorunun özelliklerini Bakarak hangi render motoru seçmemiz gerektiğini hep beraber karar vereceğiz arkadaşlar. Enscape konusu hem V-Ray'den daha hızlı, harcamış olduğunuz zamana göre kaliteli ama assetler konusunda, hazır kütüphane konusunda biraz daha zayıf olması zayıf noktasını gösteriyor. Ama diğer türlü modellerin kaliteli seçilmesi, sizin Warehouse'dan veya çeşitli platformlardan bulacağınız modellerin bir araya getirilip SketchUp'ta birleştirilmesi konusunda ortaya çıkacak sonuç kaliteli olacaktır. O yüzden Enscape tasarım konusundaki zamanın daha fazla modele ayrılmasını gerektiren bir durum arkadaşlar. Diğer kısımda ise D5 render motoruna bakarak devam edeceğiz.